Başladık mı? Arkadaşlar, BÜYAK YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İlayda ile beraber hazırlık konuşacağız. Kilyos ve Kuzey olmak üzere. Merhaba İlayda.
Merhaba Cenkay.
Öncelikle Kilyos ve Kuzey farkından biraz bahsedelim. Kilyos'ta kimler kalabilir, işte Kuzey'de kimler okuyabilir?
Hı hı. Şöyle bahsedeyim. Eğer Boğaziçi Üniversitesi'ni şehir dışından kazandıysanız Kilyos kampüse yerleşiyorsunuz. Hazırlık eğitiminizi bir yıl boyunca Kilyos'ta alıyorsunuz.
Peki Kilyos yurtları nerede?
Kilyos yurtları nerede? Kilyos yurtları Sarıtepe kampüsünün içinde bulunuyor. Hazırlık binasıyla beraber. Şehre yaklaşık olarak bir saat uzaklıkta ve kendi otobüsümüzle ulaşım sağlıyoruz.
Peki. Kuzeyde de İstanbul'da oturan öğrenciler kuzeyde okuyor. Evlerinden gidip geliyorlar. Kilyos'a ulaşım nasıl, zor mu? Şehir merkezinden uzak mı?
Şöyle bahsedebilirim. Okulumuzdan kalkan 59 RK ve Hacı Osman metrosundan kalkan 59 HS isimli iki otobüsümüz var bizim kampüsümüze giden. Onlara binerek onlarla beraber ulaşım sağlıyoruz. Boğaziçi'ne de metro ile vesaire ulaşım sağlayabiliyoruz Hacı Osman'dan sonra.
Peki Kilyos'ta kampüs çevresinde neler var?
Kilyos tamamen doğayla iç içe bir kampüs. Zaten denize sıfır ve arka tarafı da tamamen ormana bakıyor. Gerekli durumlarda shuttle'larla vesaire markete ya da yakın, yakın çevredeki ilçelere gidebiliyoruz. Ama onun haricinde tamamen doğayla iç içeyiz.
Ben de biraz Kuzey Kampüs'ten bahsedeyim. Kuzey Kampüs İstanbul'da gayet merkezi bir konumda. Rumeli Hisarüstü dediğimiz bir bölgede. Ulaşım imkanları da metro var, otobüs var. Metroya direkt metrobüse de gidebiliyorsunuz. Peki İstanbul dışından gelip Kilyos'ta hazırlık okumak nasıl bir duygu? Sana neler kattı?
Ya şöyle söyleyebilirim, hani o kadar 4 yıl çalıştıktan sonra üniversite sınavına bir yıl kendimize böyle boşluk yılı yaratmış gibi oldu Kilyos bizim adımıza. Hem şehirden çok uzak bir şekilde bir yıl boyunca sakin bir şekilde hem kafamızı dinledik. Hem de aslında herkes hazırlık öğrencisi olduğu için insanlar arkadaş edinmeye böyle çok fazla isteklilerdi. Kuzey Kampüs'te tam tersi bir durum var değil mi Cenkay?
Evet, burada sosyalleşme adına biraz daha sıkıntı oluyor. İnsanlar dersten sonra genelde evine gidiyor.
Evet. Bir de hani bütün bölümler burada olduğu için aynı zamanda biz Kilyos'ta sadece hazırlık öğrencileriydik. Yani bir nevi lise 5 okuyor gibiydik aslında. Herkes hazırlık, herkes İngilizce öğrenmeye çalışıyor. Aynı zamanda işte Kilyos'taki faaliyetleri vesaire beraber gerçekleştiriyorduk. Sahile gidiyorduk, spor salonuna gidiyorduk. Bu şekildeydi.
Peki Kilyos yurtları genel anlamda nasıl? Temiz mi? İmkanları nasıl? Kaç kişilik odalar?
Şöyle bahsedebilirim. Şu anda Kilyos'ta iki tane yurt, bir tane sosyal tesis diye adlandırdığımız bir yer var. Üçüncü yurtta erkekler kalıyor, birinci yurtta da kadın öğrencilerimiz kalıyor. Erkek yurdunda 14 kişilik, 8 kişilik ve 2 kişilik odalar mevcut. Kız yurdunda da 6 kişilik ve 8 kişilik odalar var. Bazısı daire tipisi, bazısı yurt tipinde. Sosyal tesiste de o sene okula kayıt yaptırmış hazırlık öğrencinin durumuna nazaran kadın öğrenci daha fazla kadın öğrencilere ayrılıyor. Erkek öğrenci daha fazlaysa erkek öğrencilere ayrılıyor.
Kuzeyde de şöyle bir durum var. Hazırlık öğrencileri ilk yüzde değilse kuzey yurtlarında kalamıyor direkt. Süper dorm'da kalabilir. O da biraz pahalı. Evet.
Süperdorm'da aynen okulumuzun özel yurdu. O da Uçaksavar Kampüsü içerisinde yer alıyor.
Hazırlık programlarından biraz bahsedelim. P1, P2, P3, P4 nedir? Farkları nelerdir?
Hı hı. P1'den P4'e kadar seviye artarak ilerliyor. Hazırlık sınavına girdikten sonra seviyeniz belli olmuş oluyor ve duruma nazaran alacağınız ders programı yükümlülüğü belli olmuş oluyor. Eğer P1'seniz haftanın her günü yaklaşık olarak 4-5 saatlik bir hazırlık eğitimi alıyorsunuz. 20 saat oluyor haftalık. P4'e nazaran o süre azalarak gidiyor. Ben P4 öğrencisiydim. Cuma günlerim boştu ve yaklaşık olarak günde 3 saat dersim oluyordu. 12 saatlik haftada bir ders eğitimi alıyordum ben de. Bu şekildeydi.
Ben de P3'tüm. Kuzeyde okudum. Kuzeydeki hazırlık binası da hemen şu arkamda gördüğünüz bina. P3'te bizim her gün dersimiz vardı. Genel ilk dönem gramer ağırlıklı gittik. Daha sonra reading ve writing yaptık. Bu şekildeydi. Peki hazırlıkta ara sınav ve final sınavları nedir? Ne işe yarar?
Hı hı. Şöyle bahsedebilirim. Biz dönem içerisinde iki tane achievement, bir tane de final sınavı alıyorduk. Ve bunlara nazaran da not ağırlığımız belli oluyordu. Bu notumuz eğer 60'tan yukarıdaysa achievement sınavlarından sonra hazırlık sınavına girmeye, hazırlık atlama sınavına girmeye hak kazanıyorduk. Ondan sonra da prof dediğimiz, proficiency dediğimiz hazırlık atlama sınavına giriyorduk.
Burada sizde 60'mış. Mesela programlara göre farklılaşıyor.
Evet.
P3'te mesela bizim Ocak sınavı için 80'di.
Hı hı. Aynen o şekilde.
Prof'tan da bahsedelim. Prof aslında hazırlığı geçme sınavı diyebiliriz kısaca.
Hı hı.
Ocak'ta hazırlığı geçmek istiyorsanız Ocak'ta oluyor. Mayıs'ta, Temmuz'da ve Eylül'de girebiliyorsunuz.
Aynen. Okula girdiğiniz zaman Eylül'de olan sınava girmeye hak kazanıyorsunuz direkt olarak. Eğer o sınavı atlarsanız hazırlık eğitimi almanıza gerek kalmıyor ve direkt bölüme başlayabiliyorsunuz. Eğer geçemezseniz Ocak'ta bir şansınız daha var. Sonra Mayıs, sonra Temmuz, sonra Eylül şeklinde tekrar devam ediyor.
Aynen. Peki geçmesi zor mu Prof'u?
Yani bu kişiden kişiye göre değişebilir aslında. Yani ne kadar böyle çalıştığınıza, ne kadar derslere katıldığınıza bağlı olarak. Ama yani genel kanı olarak zor bir sınav. Evet.
Ama sene içerisinde zaten yani sınava hazırlanılıyor sürekli.
Gerekli <laughs> eğitim. Ya evet, gerekli eğitimi alıyoruz ve bunun sebebi de bölümlerimizin hepsi İngilizce, sınavlarımız İngilizce ve bu yüzden de tam anlamıyla hazır olmadan zaten bölüme başlamak sonrasında daha çok yorucu oluyor.
<laughs>
Yani bizim tavsiyemiz tabii ki sene içerisinde bu sınava çalışmak ve bu şekilde devam ettirmek eğitimi.
Peki hazırlıkta hocalar nasıldı? Sen memnun muydun?
Ben hocamdan çok memnunum açıkçası. İyi ki hazırlık okudum dedirtti yani bana genel kültür anlamında çok fazla şey kattı. Hani ben zaten Batı dilleri öğrencisiydim. Bir yıl boyunca kendimi geliştirmek adına hazırlık okumuştum. Ve bundan dolayı gerçekten çok mutluyum hocamı tanıdığım adıma.
Bizim hocamız da öyleydi, rahattı. Zaten yabancıydı, İngilizdi. O yüzden speaking adına da güzel şeyler kattı.
Peki Kilyos'ta sosyalleşmek için, insanların eğlenmesi için ortamlar nasıl?
Yani şöyle bahsedebilirim. Kilyos'ta yaklaşık olarak haftanın bir günü ya da dans gösterisi oluyor ya da film gecesi oluyordu. Onlara katılabiliyorsunuz. Yine okulun kendi kafeteryasında PlayStation vardı, langırt vardı, bilardo vardı. Hani bu noktada bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Zaten sahile çok yakın, herkes sahilde takılıyordu. Yakın çevrelerine yine farklı restoranlar var. Kilyos merkeze sahilden yürüyerek 30 dakikayla ulaşılıyor. Yani gerçekten isterseniz çok güzel imkanlara sahip. Spor salonu vesaire bulunduğu için yani tam anlamıyla öğrenciler için uygun bir kampüs.
Peki Kilyos'tan kulüp aktivitelerine katılmak kolay mı? Çünkü kulüp aktiviteleri daha çok güney ya da kuzey kampüslerde oluyor.
Hı hı. Ya şöyle ki yani bir noktadan sonra Kilyos'ta sıkıldığınızda kulüp sizin gerçekten kurtarıcınız oluyor. Biz BÜYAK olarak toplantılarımızı salı günü yapıyorduk ve salı günleri böyle hani gerçekten gitmek istediğim günlerden biriydi. Ve hani gerçekten bir saatlik yolculuk size bir süre sonra 10 dakika gibi geliyor alıştıktan sonra. Açıkçası o kadar da zor değildi.
Kilyos'ta yemek durumları nasıl? Yemekhane nasıl?
Ya şöyle söyleyeyim, Güney ve Kuzey kampüste hangi yemek çıkıyorsa Kilyos'ta da aynı türde yemekler çıkıyordu. Sabah kahvaltısı, öğlen ve akşam yemeği olmak üzere ve aynı zamanda okulun içindeki farklı kafe, kafeterya tarzı yerler var. İsterseniz onlarla da ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz.
Yemekhane ücretlerini de söyleyelim. Güncel fiyat 4 lira 10 kuruş.
4-10 öğlen ve akşam, sabah kahvaltısı da 3,75 miydi?
2,5.
2,5 mu?
2,5 arttı sonra ama.
O da mı arttı?
Ona da mı zam geldi?
1,75'te 2,5 oldu sanki.
1,75 miydi?
Evet.
Hayır, şu an 2,75 falan olması lazım.
Evet.
En güzeli açıkçası hani oda arkadaşlıklarınızla gerçekten çok sıkı bağlar kuruyorsunuz. Hani o yüzden çok güzel bir ortamı var. Ve devamında hani herkes hazırlık okumak için geldiği için hani ortak noktanız çok fazla oluyor. Hani bu şekilde değerlendirmek isterseniz gerçekten çok güzel bir alan sunuyor. Yalnız öğrendiğimize göre fall dönemi online olacak değil mi Cenkay hazırlıkta?
Evet, şu an öyle konuşuluyor. Yani öyle kesin diyenler de var.
Yani göreceğiz bakalım, biz de sizler gibi haber bekliyoruz ama hani Kilyos'un asıl tadı ikinci dönemden sonra çıkmaya başlıyor. Havalar ısındıktan sonra. Hani gerçekten umarım çok güzel bir eğitim yılı geçirirsiniz Kilyos'ta.
Peki şöyle bir soru sorayım. Kilyos'ta denize giriliyor mu?
Evet, <laughs> Kilyos'ta denize giriliyor. Neden? Çünkü okulumuzun hemen sağ tarafında hem özel bir tane de sol tarafında okula ait olan bir sahil var. Ve bu sahillerde çok az bir miktar para ödeyerek oradan denize güvenli bir şekilde girebiliyorsunuz. Karadeniz kıyısı olduğu için birazcık tehlikeli ama dediğim sahillerde can kurtaranlar olduğu için sıkıntısız orada vakit geçirebilirsiniz.
Peki Kilyos yolu zor dedik. Kilyos yollarında senin böyle bir değişik anın var mı?
Yani şöyle söyleyebilirim, hani her anımız değişikti açıkçası. Ben şeyleri çok iyi hatırlıyorum. Yer bulamadığım için yerde oturduğumu, bir saat öyle yol gittiğimi. Sonrasında 59 RK'nın böyle virajları alamadığı için tekerin patladığını, sonra bizi başka otobüse taşıdıklarını vesaire. Gerçekten güzel anılar çıkıyor. Yani eğlenceli bir eğitim yılıydı yani hem ulaşım açısından hem şey açısından. Yani otobüslerin giremediği zamanlar olmuştu böyle aşırı yağmur ve kardan dolayı. Ondan sonrasında ama her şekilde bir çözüm oluyor. Çünkü okulun da kendi shuttle'ları olduğu için markete vesaire onlarla gidiyoruz zaten. Hani o noktada çok fazla bir sıkıntı yaşamadık. Ama güzeldi. Nasıl keseceğiz biz bunları?
Sona koyarsın.
Başka sorunuz da varsa yorumlardan yazarsanız cevaplamaya çalışırız.
O zaman seneye BÜYAK'ta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.